Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizinle birlikte Copa Toon oynuyoruz. Bildiğiniz gibi bu bir bilgisayar oyunu ama ben internetten indirdim. Hangi siteydi unuttum. Bir de böyle 2 saat geçemiyorsunuz bunu. Güzel bir reklam. Şöyle sesini kısayım biraz. Oyna diyoruz arkadaşlar. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Bu ilk videomdur. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Copa Toon. Ne oluyor lan şurada da alayım. Neyse. Gumball ya da sürekli dizi arasında kaldım. Ama ben Gumball'ı daha çok sevdiğim için Gumball alacağım. Ve Darwin'i. İlk maçı zaten hep sürekli dizi oluyor. Hadi abi. Ya bir de şuraları geçemiyor niye? Tamam anladım. Darwin yürü Darwin ve go. Aa. Klas. Uf, adam klas. O gol olur. Oğlum Mordecai'yi öldürdük mü? Ve gol. Allah'ım ve gol diyemedim bir. Ya oyunda da top atmak çok zor. Ay top kapmak. Uf, son anda. Aferin Darwin. Hadi Darwin. Darwin vurdu ve... Aa, direkt ya. Hadi konsol düzel. Hayır. Tamam. Ver pasını. Darwin ve... Hadi. Alırsınız abi. Mordecai neymişsin? Hayır. Of aferin kaleci. Abi yine direkt. Direkt çok işime yaradı. Darwin orta sahadan vurdu. Oyuncuya çarptı. Allah belanı, Facebook'un reklamını da yaptık. Ah be. Gol yedik. Allah. Darwin şöyle dön. Vur Darwin ve gol. Darwin Watterson 1-1 yapıyoruz.
Oddbot musun? Tunix misin? Nesin? Vur. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Copa Toon Cartoon Network'e özel bir oyun. Yani Cartoon Network'e özel yaptırılmış bir oyun. Neyse, ne demek istediğimi siz anladınız. Oha. Nasıl attı lan o golü? Abi bir dakika kaldı. Bir dakika içinde gol at. Nasıl vuramadı ya? Hayır. Uf, biz bu maçı alamayız söyleyeyim. Helal olsun Darwin ama 3-2. Hala gerideyiz abi. Darwin. Alın Darwin. Darwin ne yapıyorsun ya? Aha. Tunix. Tunix geriye verdi pasını ya. Darwin. Darwin gidiyor. Darwin vur Darwin ve gol olsun Darwin. Darwin. Hayır abi, son 10 saniye. Bir gol atmamız lazım. La oğlum adamlar. Hayır. Ah be. Yenildik. Bir maç kazanarak videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani bir maç kazanıp videoyu bitireceğim. 15 dakikayı geçmemesine dikkat edeceğim. Şuraları geçemiyorum. Çok gıcık ya. Anladım anladım, biliyorum koç. Darwin salak mısın lan? Tamam. Direkt son anda aferin be Darwin. Yürü Darwin. Darwin vurdu ve gol oldu. 1-0. Ah. Vurdurtmayın ya. Allah'ım. Şu Facebook'u hiç sevmiyorum ya.
<laughs> Bu arada arkadaşlar oyunda faul diye bir şey yok. Kalecime gideyim. Na, aynen öyle yapıyormuş. Orta sahadan vurduk. Gol olsa ayakta alkışlardım. Şu oyuncuyu bir geçeyim. Ve son anda kaleci. He. Hayda, adamlara top geçmiyor lan. Adamlara top geçmiyor ne? Adamlardan top geçmiyor. Ya bu ne ya? Biraz susacağım arkadaşlar. Ya şu oyunda konsolu yönlendirmek çok zor. Oo. <laughs> Mordecai'nin sesine gidiyorum. Oo. Oha, adama bak. Bir dakika kaldı maçın bitmesine. Helal be Darwin. Sen Darwin'sin. Gumball'un kardeşisin. Aferin Darwin. Oğlum ne oluyor lan, kaleciye şey yapıyor Mordecai. Abi. Oh. Hadi yürü yürü. Bir de oyunda touch diye bir şey yok arkadaşlar. Corner touch diye bir şey yok. Uf, az kalsın gol yiyorduk, 2-2. Orada Darwin'le bir oyuncuken birbirine dal. Ve gol 3-2. Hadi bu maçı alırız. Son 10 saniye. Yok. 11 şimdi 10. Hay, hay senin kalecinin Darwin. Altın gol. Bunu atan kazanır arkadaşlar. Ya Allah'ın salağı. Allah'ın salağı ya. Tekrar deneyeceğim. Videonun süresi de olacak ama.
Annen sildi mi kapılarımızı falan hep yavrum?
Sildi de arkadaşlar, babaannem geldi yanıma.
He?
Bir saniye arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. 1 4 3 şuna bak. Sanki alacağız. Son 3 saniye. Bizim salak kaleci her şeyi yiyor. Oha. Ay sizin konsol yapacağınız konsolu.
Hele şükür arkadaşlar. En sonunda aldık maçı. Videoyu burada bitiriyorum. Videonun süresi de olacak ya. Şuna bak. 5-3. Hemen çık demeyelim arkadaşlar. Bay bay.